Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Roblox bekliyordunuz. Maalesef ki maalesef kedi kit gelmeyince, yani gelmeyince diyorum yani, kedi kit gelince kaldı o video. Kedi kiti açacağız. Ben buradan seçtim kedi kiti. Ve kedi kiti sadece yetmiş kredi kaldı. yetmiş kredi, yani buradan yüz kredi alacağız. Şuraya kadar gelip kiti deneyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Ben Mico ile alacağım. Zaten yani iki yüz jetonum var. elli elli yaparsak yüz jeton verirse tamamız. Eğer yüz jeton isterse diğer kademe, yani bir iki maç yapmamız daha gerekebilir. beş savaş kazandık, görevler iki yüz elliden beş yüze yükselmiş. beş yüz savaş kazanlar yok. bin jeton falan. Mermim bitince kovalamam hataydı. Dur dur, buradaki hata benim. Buradaki hata bende. Evet, aslında Mico iyi bir harita burası. Hemen girelim, kedi kiti deneyeceğiz. Merak etmeyin. Kedi kiti de bu videoda bir deneyeceğiz. Önceden Brawl Stars videosu çekmiştim. Önceden yani. Ama onu atmadım. Neden atmadım bilmiyorum. Atmadım o videoyu. Ben şöyle <clears throat> Ben Mico ile oynayamıyorum. Tamam tamam. Hiçbir şey yok. Ben Mico ile oynayamıyorum. Ben bayağıdır oynamıyorum. Oynamıyorum yani. Mico ile falan. Aha. Bu Colette alırım. Bir zahmet onu da alayım yani. Botların yapay zekası mı gelişmiş? Anlamıyorum yani ya. Bunlar çabuk ölüyordu. Bunlar büyük ihtimal bot, ondan söylüyor. Ondan konuşuyorum. Böyle büyük ihtimal bot var. Hemen içeri girelim. Yok varmış. Sıkıntı yok. Ve büyük ihtimal kiti aldık. Çok istiyordum kiti. Daha gelmesini bekledim. O geçen günden beri kitin gelmesini bekliyorum.
Of, tek attım. Tek attım lan. Neyse. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Çıkacak. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha kredimiz var. Burayı çabuk geçse çok güzel olur. Yani güncellemede burayı hata yapmışlar. Hayır, iki yüz istiyormuş. Neyse ben buradaki ödülümü alayım. Bence Brawl Pass sitelerin gelmesi çok güzel oldu. Bunda da hele efsanevi, ben bunu kasarım. Maalesef ben Pay to Win oyuncu olmadım. Yani Pay to Win oynamadığım için. Maalesef Brawl Pass açamayacağım. Bu benim için üzücü oldu. Ben free to win, free to win mi derler? Diyorlar bilmiyorum ama öyle bir şeyim. Aha. Hayalimdeki şey gerçekleşti. Ah, bunu bekliyordum. Aha, ilk defa. Dur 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 dur. Kit alacağım ben de birazdan. Dur. Lan benim levelim yüksek değil ki. Ben neden saldırıyorum? Dur dur. Akıllandım ben. Bununla gireyim. Hemen gireyim. Niye? Çünkü maçı çabucak bitiresim var. Kit açmak için. Brawl Stars ben hala niye bırakmadım? Hoşuma gidiyor. Hem çocukluk oyunu zaten. Ben çocukluk oyunlarını nedense bırakamıyorum. Mesela Clash of Clans'tan örnek verebilirim. O ben oho ta bayağı küçükken oynamaya başladım. Hala da bırakamadım yani. Zaten oyun güzel. Clash of Clans güzel. Tavsiye ederim. Bu karakterin de canı az. Duvarın arasında zaten benliyle girilir mi ve duvar arkası erisini duvar arkasını öldürmeye çalışıyor. Yani kafa da mükemmel yani. Neyse bot diye dalıyorum ama yani bot gibi de davranmıyorlar. Bot diye dalıyorum. Ölüp çıkıyorum yani bu. Biliyorsunuz ki yani ben çok videomda otomatik atıyordum. İşte o zaman yani böyle nişan almayı falan yani beceremiyordum. Şimdi becerebiliyorum. İyi var. Zaten kitle hani yakından oynayacağımız için pek de kedi kitle oto kullanmaya falan gerek yok yani. Ay o gerek yok diyorum. Oto kullanabiliriz. <clears throat> Kullanabiliriz.
Bu birisinin üstüne atladığımızda onu otomatik kullanamıyoruz. Şöyle şu adam alayım. Hı, aldık. Şimdi diğer adam nerede? Ha buradasın sen. Bakalım Pikachu. Şu ben bunun ultisinden nefret ediyorum. Evet seksen sekiz geldi mi? Geldi mi? Geldi. Kedi kit aldım. Kedi kit. Kedi kit. Hadi bismillah. Ben de. Kedi kit. Kedi kit. İşte bu. İşte bu. Ha. Kedi kit. Çekeyim fotoğraf. Fotoğraf çektim. Kedi kit. İşte bu. İşte bu. Kedi kit. Direkt kurova. Şuradaki savaşçı kit alın açıldığından alınan kredi otuz sekiz. İşte kurova alıyorum. İşte bu. Kit neredesin? Kit. Kit. Kaç günden beri kiti bekliyorum. Ver bakayım tüm tüm altını falan hep buna vereceğim. Yetmedi. Bunu alacağım. Evet, ne aldım? Çünkü kedi kiti karton kutuyla çok güzel oluyor. Kedi kit. Kedi kit. Ben bunu kaç sezondur bekliyorum la. Kaç sezondan ayrı önce haber aldık işte. Arkadaşlar sonra beşinci sezondan beri ben iki bin on dokuzda başladım oyuna. beşinci sezondan beri muhabbeti geçiyor. Kedi git. Kedi kit ne zaman gelecek? Kedi kit ne zaman gelecek? Kedi kit gelecek mi? Gizemleri vardı. Şimdi kedi kit geldi, gizemleri de kaldı. Bakalım. Hadi bakalım. Şuna. Anam.
Did I smell tuna?
İşte ne yapıyor lan bu? Oha, canım az olmasına bakmıyorum yani. Canım az olsa da öldürebiliyorum. Oha. Hadi bakalım. Ultim de otomatikman doluyor. Bunun ultisi Edgar'dan çok çabuk doluyor. Bunun seviyesini ben maksimum hale getiririm. Onu söyleyeyim şöyle. Şöyle kaçabildiğim kadar yaptım mesela. Çok rahat kasıldım. Ve bitti maç. Evet. Kazandık ve kitimize on kupayı ekledik. Çok güzel.
Ben bundan dolayı yani seviyorum yani güçlü geldi bir de. Ondan beri kedi kiti bekliyorum. Kedi kiti alacağım Starion'dan falan diye. O heyecanla bekledim. Ve heyecanımı da Supercell razı olsun kırmadı. Getirdi Starion'dan. Allah alamayacağım. Hoşuna girmiyor heyecandan yani. Böyle nasıl heyecanlıyım bugün. Okuldan gelene kadar zor, zor durdum okulda. Geleceğim de bu karakteri açacağım diye. Evet. Ve bir defa bir yeni yirmi dört Ocak'ta gelecek bir arkadaşımın karakteri aldım. Yani bin elli lira mı vereceğim? Aa, yani bin elli lira verenler boşuna verdi diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu. Tabii ki de bir sürü ödüller de verdiler ama yani bir sürü ödüller var ama kredi biriktirip de açabilirlerdi. Mesela ben yani iki bin yedi yüz falan kredi biriktirdim. Yani canlı oyuncu kredi. Ve bu kredilerimi bana kredi olarak dönüştürüldü. Dükkandan yani gider diye aldım. Sonra da işte kredi gelene kadar oynamıyordum. Şimdi böyle duruma geldik. Şöyle saklanayım ben. Saklanmam ne işe yarayacaksa bilmiyorum. Nerede bu ya? Nerede bu? Nereye gitti ki? Neredesin? Alo, alo neredesin? Alo, alo. Burada. Ne ara oraya gittin? Dur, dur, dur. Şöyle kutuyu deneyeceğiz. Bom, bom, bom. Bitti. Bitti. Çok karakter çok O P ya. Çok O P karakter. Supercell çok O P karakter getirmiş. Değil mi yani bu kadar O P olması da yani. Hey! Hadi. Ne? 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 Ciddi misin? Videoda karakter. Videoda karakter. Videoda. Videoda karakter çıktı. İşte bu. altmış altı karakterim oldu. Charlie. Charlie'yi de deneyeceğim. Durun kiti kite döneceğim. Charlie'yi hiç deneyemedim. Şansımı yapayım. Oha. Oha. Şansıma. Şansım bayağı iyi. Ezan da okunuyor. Bayağı iyi şansım. Oo.
Bayağı iyi. Böyle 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 alacağım şimdi işte. Hayal ediyordum sürekli böyle Charlie'm olsun diye yani hiç elmasımı harcamıştım ben de her sezonlara. Charlie nasıl karakter yani onu biliyorum ama hiç oynamadım neredeyse. Yani neredeyse hiç oynamadım. Şöyle seni bir içine hapsedeceğim. Keşke yıldız gücü olsa, şu an bunu öldürmüştük yani. İkimizi aynı anda öldürdük. Neyse. Deneyimledik en azından. İnceleme yani gelen Brawl Pass'i de inceliyoruz ve üç tane ödül açtık. Hadi bundan da efsane der mi? Tabii ondan sonra efsane demez. Niye desin? Ve yüz kredimizi de aldık buradan. Bayağı mutluyum yani. Bir Charlie'yi bir şey. Bunu savaş topunda deneyeceğim. Kitty de savaş topunda deneyeceğim. Bayağı efsane video oldu. Bu videoda yani bunun hatırına video like atıp abone olur musunuz? Bakın hem kedi kitimiz oldu. Aynı gün hem de Charlie çıktı. Şöyle bir yanına durduralım. Yanına gidelim şöyle. Bot bunlar tabii ki de. Bot, bot dedik öldük demeyiz. Bot gibi dal, yani bot olduklarını bildiğim için dalıyorum, dalıyorum. Ama bu da büyük yanlış. Nasıl?
Neyse.
Neyse. Anam sesim değişti. Neyse işte. Şimdi alacağız.
Alacağız. Alacağız, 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 alacağız.
Charlie'nin canı az lan.
Straight from the streets with zero defeat.
Attınız mı? Bir atamadılar ya. Bunlar yani, yani bunlar da botlara yeniliyor lan. Biz bota yeniliyoruz ya. Bota yeniliyoruz. Ciddiyim yani. Bu durum da yani o kadar iyi değil. Ha. Yendik. Güzel. Ben Charlie'yi de çözmem lazım ya. Şey yapamayacağım ben. Charlie çözmezsem iyi olmayacak yani. Bu benim için kötü bir sonuç olacak. iki yüz iki yüz gidiyoruz. Bakalım nereye kadar iki yüz gideceğiz. Ne aldım? Star aldım.
Bugün bayağı stratejisi açtım. Sizle birlikte. Hatta birisinden efsanevi dedi. Güzel. Şimdi kedi kiti deneyelim. Kedi kiti şimdi deneyelim bakalım. Şu savaş topunda. Hadi bakalım. Kaç gündür heyecanlıyım yani gelecek gelecek diye. Beklediğim gün de geldi. Karakteri de beğendim bu arada. Tırmıklayacağım şimdi. Herkes tırmıklıyoruz. Senin üstüne de atlayayım be. Güzel. Sen O P karakter lan bu. İlk defa bir O P karakterle oynuyor gibiyim yani. Şimdi benim ultim var aynen. Hemen şöyle atlayayım. Lan. Atamadım. Trickshot gibi bir şey demeye çalıştım. Ay yok, direkt atmaya çalıştım, atamadım. Ve bom. İşte kedi kitin, kedi kitin gücü adına. Kedi kit. Kedi kit. Kredileri bunun için bekliyordum. Bayağı yani sevindim ben kedi kit açtığıma. Kedi kiti açın. altı gün süreniz var yani efsane sandığına gelecek. Yani bayağı kredi biriktirin. Bu sezon zaten bayağı fazla veriyor. Kedi kiti açabileceğinizi düşünüyorum. Krom dükkanındaki büyük hata yaptım. Neyse, kredilerin yani düştüğü şeyleri alın bence direkt. Diyeceğim aldılar ki yani. Alındı zaten bunlar. Ben neyi konuşuyorum? Çok geç video girmişim zaten. Niye konuşuyorum ki ben? Bayağı geçmiş olsun bu karakter yani. Pek geldi mi üstünüze ayrılmam ya. Şuradan gireyim kutuya hemen. Bom bom bom. Ve ben gol attım. Maç bitti. Çok iyi bir karakter ya. Çok iyi bir karakter. Bom bom bom. Yine sevdiğim savaşçıyı falan da ayarlayacağım. Ben bu karakteri çok seviyorum ya. İlk favori yani. Sonraki favori savaşçım olabilir. Anam. Cama yumruklamış gibi oldum ben. Neyse.
Burada elli elmas varmış. Hiç hoşuma gitmedi elli elmas olması. Hediyelerimizi de aldık yani topladık. Ben topluyorum yani. Biriktiremiyorum ben. Yok, topluyorum. Siz biriktirirseniz tabii daha iyi olur. Ve ben bunun bunları çoğaltılmasını sevdim yani. Şunların çoğaltılmalarını sevdim. Star diyetinin eklenmesini de sevdim. Ve Brawl Pass'in yani paralı olmasını sevdim mi? Sevmedim. <laughs> Maalesef. O kadar da olur. Sevmeyelim yani. Her şeyi seveceğiz halimiz yok. Haberlerine gelmiş. Kedi Kit Stadyumuna gelmiştir büyük ihtimal. Yani öyle bir haberdir ya da Brawl Pass geldi. Evet, Brawl Pass ile alakalı bir şey gelmiş. Neyse hemen ayarlayalım ya. Çok seviyorum şu karakter kedi kiti. Çok bekledim. Beklediğime değer diye düşünüyorum yani. Değer diye düşünüyorum. Bugün de zaten cana havliyle yani can attım. Yani canıma kit en sevdiğim savaşçı kit yapayım. Ben kiti bayağı seviyorum. Bayağı seviyorum derken yani karakter olarak bayağı yani bayağı çok seviyorum. beşinci sezon biliyorsunuz ki yani oynayanlar bilir. İlk baş kedi kiti duyuracaklardı. Sonra ne oldu bilmiyorum oraya. Kedi kiti duyurmadılar. Kutulardan çıkanların keyfi bunun çok güzel olurdu ya. Bunu düşünsenize kutudan çıkarıyorduk. Öf öf. Star çıktı şimdi böyle bir videoyu kapattıktan yayınladıktan sonra şey yapacağım. Ne yapacağım? Star hediyelerinden yan hesaplarıma kedi kit çıkarmaya çalışacağım. Evet, birazcık fazla geldi Pearl. O kadar yani. Karakterin canı az ama yani bayağı vuruşları çok iyi. O P karakter yani iki bin yirmi üçün O P karakteri. Efsane bir O P karakteri. Ve şey yaptığı bu maç son maçımız olsun. Bence bu maç... Dur, kimse öldürememişiz. Bunun hatırına yeniden giriyorum. Evet. Kimse öldürememişiz. Daha prolaşacağız. Daha bu yani şey amacı der. Şeyce yani böyle daha. Daha pro değiliz. Daha gelişkiliyiz. Aha, karşıda da kit var. Ayvayı yedik. Karşıda da kit var. Herkes yoldan aldığı için. Hmm. Kutuya girmiş görüyorsunuz. Aman. Yedik bu arada golü. Golü yedik. Öğrenemedim yani. Tam olarak öğrenemedim kedi kitten. <clears throat> Evet yedik. Kedi kit tarafından gol yedik.
Bir aldık ama güzel. Onu da aldık. Güzel aldık. Hayır ya. Öldüremedim şu adı adlı ismi. İsimli arkadaş. Al işte. Neyse maçımız kaybetmeyle sonuçlandı. Bizimkiler yani adam pro gelmiyor. Eşleştirme. Sistemi bozuk yani. Tekrar oyna demeyin işte o yüzden. Randomlarla tekrar oyna demeyin. Sevmiyorum ben böyle şeyleri. Başka kulübe katılın yani. O benim kulübüm değil. Yani kısacası video Kiti Kit'in gelmesini konuşmak oldu. Kiti Kit'i ben yani yani baya baya istiyordum. Staryonu yoksa şurasına gelecekti. Bugün hatta düşündüm yani gelecek mi? Gelecek mi? Bana sürpriz oldu yani. Bir güzel geldi, bir güzel bir sevindim. Büyük bir heyecan oldu. Biliyorum ki size de büyük bir heyecan olmuştur. Yani açanlar için konuşuyorum. Açmaya çalışanlar için de büyük bir heyecan. Açmaya çalışanlar yani bayağı üzüldüm, üzüldüm yani açmaya çalışıyorlar. Kredileri bayağı biriktirmeye çalışıyorlar. Ben yani ne, ne, nasıl aldım? Hem buradaki şeyi topladım hem de şuradaki e, yani kademelerden ilerleyerek açtım. Bu sayede ilerlemiş oldum. dokuz yüz elli mi? Oha. Neyse. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.